Merhaba arkadaşlar, bugün Metehan'a şut çekme keyfi yapacağız. Gelin başlayalım, hadi bakalım arkadaşlar. Geç bakalım kaleye Metehan, seni kaleye bir zımbalayayım. Arkadaşlar kötü gözüküyorsam kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar Metehan kaleye vurduk. Efsane bir şut kurtardı Metehan. Aynı bana çekmiş arkadaşlar. Hop kontrol. Arkadaşlar eskisi gibi değilim biliyorsunuz. Oy arkadaşlar Metehan'ın ne şut çektim ha. Dur bakayım Metehan at. Hop. Hoppa. Oğlum ne kötü şut çektim. Arkadaşlar. Arda Güler beni kıskansın arkadaşlar bakın. Biraz kötü şut çarpmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gole bakın. Avut mu? Kıskanma ya. Arkadaşlar top kaçtı ya. Bakın Metehan kalede. Tipe bakın. Ne vurdum arkadaşlar topa. At bakayım koçum benim. Gol oğlum. Ağlama. Metehan gel yanıma. Arkadaşlar şimdi Metehan'a bakalım bir şey soracağız. Keyfi nasıl? Gel oğlum. Eğil kameraya gel. Eğil. Mikrofona konuş şimdi. Evet.
Ne oldu?
Ne oldu? Hayırdır olsun gömerim. Şimdi nasıl bir keyifti seni? Ye.
Ya başlarım bir şey söyle ya.
Arkadaşlar biraz bu ya engelli boş ver.
Sensin lan o.
Oğlum sus lan. Nasıl bir keyifti kalede olmak?
Orada diyorsun gol diyorsun. Geri.
Ama arkadaşlar o aynı videoda tekrarını koyarım. Bak bu konuştuğumuz yer arkadaşlar, o attığım Metehan'ın avut dediği yeri siz izlerken ekrana çıkacak. Avut mu değil mi görürsünüz, tamam mı arkadaşlar? Ekrana koskoca çıkacak.
Arkadaşlar. Avut değil de ben ne oluyor? Adam nereye atıyor? Yani öbür dokiye gece daha iyiydi ya.
Yalan diyor arkadaşlar, ben o kadar yüksek atan bir insan değilim. Ha, geç kaleye hadi.
Aynen öyledir.
Mikrofonumuzun şarjı daha çok var arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar mikrofonu yeni aldım.
Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeş. Aa, gol gol gol. Baba sapla. Arkadaşlar mikrofonu düzenleyeyim.
Gel geri doldu gel. Gitsin yere.
Tamam arkadaşlar mikrofonla şut çekmek çok ya biraz yamuk atmış olabilirim arkadaşlar. Ama ben aslında dünyanın en iyisi, merak etmeyin.
Arkadaşlar kamerayı biraz geniş çekim alacağım. Bir dakika videoyu durduruyorum. Tamam. Başla. Evet arkadaşlar. Söyle bakalım ne diyecek. Arkadaşlar Metehan bir şey diyecek size. Yaklaş söyle.
Mira sana diyeceğim arkadaşlar da duyacak.
Mikrofona konuş.
Arkadaşlar da duyacak.
Kameraya geç.
Çok komik.
Sor.
Arkadaşlar size espri dolaba koyunca ne olur?
Ne olur?
Zor gezbiri.
Ulan senin yapacağın iş.
<laughs>
Arkadaşlar bu biraz şey olmuş. Mikrofonu takayım arkadaşlar, başlıyoruz. Metehan'a şut çekme keyfi. <laughs> Oo, hayırdır oğlum, gel vuralım.
Öyle değil mi? Hayır öyle bayılırız lan.
Kardeşim biz Ankara Çinçinliyiz harbi. Şimdi seni anan laciverdi boy. Ya gole bak be.
O değildi.
Arkadaşlar şımarmış velet ya. En güçlü bostan iniyor. Arkadaşlar mikrofonu yeni aldım. Arkadaşlar mikrofonu yeni aldım, haberiniz olsun. Arkadaşlar mikrofonu düzelteyim, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Allah Ekber! Gole bak be. Şuna hazır mısın? Hayatının en iyi golü geliyor. Uy, gole bak.
Ya,
Oğlum az daha zıplasa tutardım.
ya git.
Arkadaşlar az daha zıplasa tutamaz mıydı? Tutardı bence, değil mi?
Ya oğlum.
Arkadaşlar yalan diyorsam yalan değil.
Peki
Arkadaşlar o eşlik değil.
arkadaşlar gördünüz mü?
Ulan intikam almazsa bir dakika.
Gördüyseniz like atın.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurun, kusura bakma. Tamam.
Arkadaşlar beni gördüyseniz like atıp ve abone olun bak. Bu yalan. Ne kadar yalan.
Arkadaşlar intikam alacağım, merak etmeyin hadi.
Arkadaşlar yalan söylerse değil ki yalan miras, yalancı miras.
Tamam şimdi geç gel, ben sana göstereceğim yalancı.
Ya da yazsınlar da görsün, görsün, gör.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bekleyin şimdi.
Lan yazsınlar, bakacağım ben.
Bekleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ertuğrul artık video çıkmak istemiyor. Ama merak etmeyin. Sizin için arkadaşlar videoyu çıkartmayı deneyeceğim, merak etmeyin. Allahu Ekber! Bana bak! Ağlama! Ağlama! Hıyarto. Hayatın en iyi golü geliyor. Anca şey atarsın, dışarı atarsın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım.
Biri değil.
Tamam söyle.
Biraz durduruyoruz, şey yapıyoruz. Durduruyoruz çünkü biraz su içiyoruz. Yani <laughs> mola yapıyoruz.
Tamam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Mikrofon takıyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar mikrofonun şarjı nereye kadar giderse.
Ya ben de değil mi?
Evet. Oğlum ben aldığımdan beri şarjı takmadım. Allahu Ekber ya. Bismillah.
Git sen.
Ya oğlum ben video çekiyorum. Arkadaşlar onu kandırdım enayi. <laughs> Arkadaşlar o bizi duymuyor, merak etmeyin. Popo. Arkadaşlar popo kontrol. Arkadaşlar popo kontrol yaptım, merak etmeyin. Allahu Ekber ya bismillah. Gol! Arkadaşlar Ertuğrul'u özlediyseniz like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abim gelsin istiyorsanız
Yorumlara yazın. Allahu Ekber. Gol, gole bak. Gol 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 gol. Kıskanma Metehan.
Senin o elini. Ben geç kale ben çıkayım.
Yok yok sen kal. Arkadaşlar gol değil bu. Gol gol. Buna avut diyemezsin Metehan. Bak şimdi arkadaşlar. Evet. Gol olmadı arkadaşlar ya.
Olmasın bir tane.
Arkadaşlar. Ertuğrul'un gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar.
At.
Yorum yapın.
Abone olun, like atın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gelmesi için
Bir de arkadaşlar 2 dakika arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar yine durdurmak zorunda kaldık. Yine çok susandık. Metehan çok susandı.
Ben çok susanıyorum.
Arkadaşlar kaldığımız yerden var. Arkadaşlar Metehan faul solu. Hadi A nokta Miraç. Gol olmadı arkadaşlar. Metehan ağladı. Allahu Ekber. Gole bakın arkadaşlar. Lan lan az daha kamera gidiyordu var ya.
Canına
Oğlum telefon benim.
Ha doğru.
Ne artist yapıyorsun oğlum? Haydi A nokta Miraç faul solu. Gole bak. Evet. Metehan kale ben geçelim. Bir kere ne penaltı oldu. Arkadaşlar el yaptım o yüzden. Ya gel dibime. Arkadaşlar mikrofonu şimdilik Metehan'a takıyorum. Ben de kale değil mi? Top bana gelmesin. Dur. Konuş.
Arkadaşlar ana şimdi onu bitirmezsem ben ne olacak? Tam yüzüne. <laughs> Yüzünden bana ne dedi anladım. Bismillah.
Arkadaşlar orada kesin intikam aldım, merak etmeyin.
Boş yapma.
Arkadaşlar şunu bir ağlatayım şimdi, merak etmeyin. Baba geldi şimdi.
Bakalım ne oluyor. Tam yüzüne.
Arkadaşlar bu arada farklı çocukların sesi gelirse kusura bakmayın. Parkta ses geliyor olabilir. Hadi arkadaşlar şimdi Metehan'ı kaleye sokuyoruz. Neydi Metehan?
Oha.
Top geldi oğlum, ben yapmıyorum. Şimdi Metehan'ı ağlatacağım arkadaşlar. Haydi bakalım Miraç. A nokta Salim Miraç. İşte. Ne olsun? B nokta Miraç.
Hatta kale buradan seyredecek. Çok iyi.
Nereden neresi? Ya abartma Metehan ya ben.
Buradan.
Benim yaptığım kale Metehan. Benim yaptığım kale. Bunu şimdi sana attım. Bekle, atma bana. Şu mikrofonu bir takayım. Arkadaşlar mikrofonu bir türlü takamıyorum ya. Takıyorum oynuyor o yüzden. Arkadaşlar bende de hastalık var. İlla düz olacak. O yüzden. İlla düz olacak ya.
Gol yapabilir misiniz?
Arkadaşlar bu biraz kaşınıyor şimdi, ben bunu kaşıtacağım, merak etmeyin.
Ya biri yardım etse satarım.
Arkadaşlar mikrofonda yer değişikliği yaptım, az daha aşağı aldım. Şunu bir tuttursam var ya. Arkadaşlar şöyle yapalım.
Yuh. İstersen gel gel biraz gel bunu.
Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar, biraz beklettik sizi.
Bir beklettiğim Oha.
Arkadaşlar gole bak be. Gol ağlama. Arkadaşlar mikrofon bir türlü düz durmuyor, hastalık oldu bende. Ya neyse böyle kalsın. Arabam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar devam videoya. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam videoya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Araba geldiyse kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar adam geldi, kusura bakmayın. Allahu Ekber. Uy gole bak. Arkadaşlar artık Metehan videoyu sonuna getirelim. Yeter değil mi? Şimdi evet.
Son bir kere size doğru espri yapacağım.
Tamam. Hadi hızlı videoyu bitirdim.
Ne espri yapsam bir sürü espri var.
Yap bakalım espri.
Arkadaşlar Mira sana söylüyoruz.
Söyle.
Mesela hangi hayvan olsa fili buzdolabına koyarsan zürafana nasıl girer?
Giremez.
Filisi kaydı zürafana girer.
Hayır senin ben. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın.
Abim gelsin diye like edin ve
Yorumlara yazın. Ertuğrul gel baba.
geldi.
Tamam mı? Arkadaşlar takımın kaptanı ben olabilirim ama Ertuğrul'da çok yardım ya. Ya Ertuğrul da o üye Metan yardımcımız. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar arasında en küçük benim.
Hoşça kalın ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Biz dünyanın en iyi futbol kulübüyüz. Biz dünyanın en iyi futbol kulübüyüz.
Arkadaşlar şarkımızı izlemek için alt şeyde.
Bir dakika da oğlum. Heh. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın bazen dilim dönmüyor. Biz dünyanın en iyi futbol kulübüyüz. Yamuk Ayaklar Futbol Kulübü. OOY karşınızda en iyi futbol kulübü.
En iyi futbol kulübü MRM'de gazı.
Ve MT karşınızda Kaptan MR iş başında.
Bir de olan kahramanı MRM'de gazı.
OOY. MR MT iş. KDM futbolu çok severiz. 7/24 izleriz.
İzleriz.
OOY. Dünyanın en iyi futbol kulübü. Yamuk Ayaklar Futbol Kulübü. Bay bay. Hoşça kalın ve bay bay.